Herkese merhabalar, Leyluş'un Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tahinli kurabiye tarifini paylaşacağım. Afiyet olsun izleyen herkese. Tarifimize geçelim. Öncelikle bir su bardağı tahinim var. Çifte kavrulmuş tahin bendeki. Normal sade beyaz tahin de kullanabilirsiniz. bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra bir su bardağı toz şeker ve son olarak da bir su bardağı ceviz ekleyip bunu güzelce karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra şimdi üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve yaklaşık üç buçuk dört su bardağı arası un ekliyoruz. Unun kalitesine, markasına göre değişkenlik gösterebilir. Kontrollü olarak koyduktan sonra güzel bir şekilde karıştırıp yoğurmaya başlayacağız. Evet, kurabiye hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde olacak. Çok fazla sert değil, yumuşak bir kıvam. Evet, şimdi kurabiye hamurumuzu şekillendirmeye başlıyoruz. Küçük bir parça alıp elimizde yuvarlayarak şekil verdim ben. Siz isterseniz farklı şekillerde verebilirsiniz. Hepsini bu şekilde yuvarlayıp tepsimize diziyoruz. Şeklini verdiğimiz kurabiyeleri önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derece ayardaki fırınımıza atıyoruz. Üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Fırından aldık. Yaklaşık yirmi dakika sürdü pişmesi. Bu şekilde çatladı. Şimdi de soğuduktan sonra servise hazırlayacağız. Evet, kurabiyelerimizi servis tabağımıza aldık. Soğudular. Daha sonra üzerine pudra şekerini ilave edeceğim. Arzuya bağlı, isterseniz ceviz parçaları da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde çok güzel ağızda dağılan helva tadında muhteşem bir kurabiye oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Leyluş'un Mutfağı kanalıma abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.